Selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün klavyelerden bahsedeceğiz. Peki neden klavyelerden bahsedeceğiz? Yani videoya tıklamış olmanın sebebi muhtemelen klavye ihtiyacınız olması veyahut merak ediyorsunuz videoyu. Şöyle söyleyeyim, benim klavye ihtiyacımın sebebi uzaktan bağlanmaktan geliyor. Şöyle göstereyim ben size. Şurada bir kırmızı koltuk var. Orada da bir televizyon var fark ediyorsanız. Ben arada bir oraya geçiyorum böyle. Hani HDMI ile bağlıyorum. Oradan takılıyorum. Orada film izliyorum, oyun oynuyorum gamepad'le falan. Bu arada bunu da daha sonraki videoda gösteririm. Yani güzel bir kılıf. Yani kısacası uzaktan bağlanmam gerektiğinde bana gerçekten yardımcı oluyor. Peki bu klavyeler neler, neredeler, nasıllar, nasıl görünüyorlar? Bunları öğrenmek için videoya geçelim. Evet, ben bu klavyeleri tercih ettim. Aslında istediğim bu klavyeydi. Fakat bu klavye çok pahalıydı gerçekten. Hani fiyatı vergi dahil olmadan 1000 liraydı. Vergiyle beraber 1600'e falan çıkıyordu. Ki ben de hani böyle fiyat vermek için ben de böyle para vermek istemedim ilk başta. Ama klavye gerçekten aşırı dikkatimi çektim. Bu klavyenin açılışına birazdan geliriz. Bu klavyenin aslında açılışını yapmıyorum. Bunun bilgisini de birazdan vereceğim. Şimdi benim daha sonradan tercih ettiğim, bunu almadan daha doğrusu daha önceden tercih ettiğim ve daha sonradan bunda karar kıldığım bir klavye. Daha ince fark ettiyseniz. Çok daha ucuz, yani 400 TL vergiyle beraber 650'ye falan geliyor muhtemelen. Bu fiyat aralığında hem 2.4 GHz bağlanabiliyor hem de Bluetooth'ta bağlanabiliyor. Fakat şöyle bir problem var. Bu klavye 2.4 GHz yapamıyor. Yani bunda hem 2.4 GHz var hem de Bluetooth var. Zaten dongle'ından gördüğünüz üzere. Bunda da olması gerekiyor. Yani kullanım kılavuzunu okudum. Ama nedense bunda yok yani hani. Bunda bakıyorum bakıyorum göremiyorum yani hani bağlayamıyorum bir türlü. Açıyorum, bekliyorum, kapatıyorum, geri açıyorum. Bir türlü 2.4 GHz'e bağlayamadım. Ama Bluetooth olarak iş görüyor. Yakın mesafe olması gerekiyor. Bunu da söyleyeyim. Yakın mesafe olmadığında problem yaşıyor. O yüzden ben de 2 metrelik bende bir şey var. USB uzatma kablosu var. USB'yi böyle uzatıyor böyle bayağı. Diğer ucundan böyle dişi USB oluyor. Ona bağlıyorsun. Ben de bu şekilde uzatıp deneyeceğim. Bunu da zaten videonun sonuna koyarım. İşe yaradı mı bu şekilde, işe yaramadı mı? Her neyse. Genel olarak kullanımı güzel bir klavye. Biraz böyle hafif olduğundan fark edebilirsiniz. Böyle bükebilebiliyorsunuz. Ama genel olarak şu şekilde yazabiliyorsunuz. Ve bunun diğerine göre güzel bir yanını göstereyim size. F tuşları farklı. F tuşları ayrı. Diğerinde öyle değil. Yani genel olarak kullanım bu. Keşke 2.4 GHz çalışsaydı. Bluetooth'da biraz daha uzaktan çekseydi çok daha iyi olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Bu klavyeye biraz sonra bir daha değinebiliriz. Ama ondan önce bence bunun açılışına mı yoksa kapanışına mı geçelim?
Arkadaşlar işin aslı şu. Bu geldikten sonra benim genel olarak değerlendirdikten sonra ben bunu iade etmeye karar verdim. İade etmeye karar verdiğim için de tekrardan paketledim. Yani ben aslında bir paket açmıyorum, bir paket kapatıyorum. Bir saniye şöyle. Ürün gerçekten çok güzel. Yani arkadaşımla ben bu ürüne bayram şekeri diyoruz şahsen. Yani bak, çok güzel değil mi ya? Gerçekten çok güzel değil mi? Bir saniye. Bak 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 bak. Şu zaten boşluk tuş çok ses çıkartıyor. Ha, şu ses de fena değil ama aslında. Yani şimdi burada dikkatinizi ne çekebilir? Baktığınız üzere sayılar ve F tuşları aynı yerde. Fn'e basıp basmanız gerekiyor şöyle. Veyahut Fn'le yani şu şeyler yok. Home, End, Page Up, Page Down yok. Bunları kullanmak isterseniz Fn'le yapacaksınız. Yani çok kullanmıyorum şahsen. O yüzden bu çok problem değil ama bu biraz canımı sıktı. Yani F tuşlarına çünkü arada basıyoruz. Alt F4 yapıyorsun. F11 yapıp tam ekrana geçiyorsun. F5 yapıp yeniliyorsun. Her seferinde Fn'e basma ihtiyacı biraz can sıkabiliyor. Ve benim için en büyük problemine geliyoruz. Bu kadar para verdiğim bir cihazın pille çalışıyor olması gerçekten büyük bir dezavantaj. Yani bu ince iki tane ince kalem pil. Bu da bir tane kalın kalem pil istiyor. Yani AA yok. AA ve AA olması lazım. Her neyse yani bu benim için büyük bir dezavantaj. Çünkü zaten benim yani az önceki gösterdiğim gibi controller zaten pil harcıyor. Yani VR'ın o controller'ları zaten pil harcıyor. Üstüne üstelik bir de bunun pil harcaması hiç işime gelmiyor açıkçası. Ben de bu yüzden bunu büyük bir dezavantaj olarak gördüm. Bir de Bluetooth yok. Yani bu kadar para verdikten sonra Bluetooth'u da almak isterdim açıkçası. Böyle 2.4 GHz'lik bir dongle'la geliyor. Bir de ben bu cihazın hani klavyenin gerçekten hissiyatının güzel olduğunu düşünüyorum. Hani tuşlar arası mesafeleri de güzel buluyorum. Sizinle beraber gelin bir 10 parmak testi yapalım. Hadi o zaman 10 finger teste geçelim. <clears throat> Başlayacağız. Yani klavyeyi biraz kullandım. Yarım saat kullanmamışımdır ama 15 dakika bile doğru düzgün kullanmamışımdır. Size de göstermek istiyorum. Hadi. Acele etmeden yazalım yoksa hata yapabiliriz. Baş ise bulmak sır oturmak bir dönmek.
Ya gimbal biraz şeyde duruyor da ekranın kenarında duruyor. Oradan hafiften yakalamaya çalışıyorum kelimeleri. Abi şey nerede? Aa! Klavye İngilizce ya. 35 doğru yaptık arkadaşlar. 34 müydü, 35 miydi? Öyle bir doğru yaptık yani, güzeldi. Basması rahat. Membrane olması aslında biraz daha hissiyatı bana biraz daha güzel veriyor. Yani hani çünkü mekanikte pıt pıt kayıyor ya kelimeler. Yani bana biraz daha tok bir hissiyat verdi bu. Yani mekanik klavye de kullanıyorum bu arada yani. O da brown switch. Geri tepkime hissi veren bir switch. Ama bunu da uzaktan kullanırken hiç rahatsız olmadım yani. Size de tavsiye edebilirim bu açıdan. Ama işte beni en kötü yaralayan kısmı şu pil olayı oldu. Pil olayının haricinde de işte F tuşlarının dışarıda olması, hani dışarıda olmaması, birleşik olması oldu. Yani biraz daha ucuz olursa çok daha güzel tercih edilebilir. Ben de bu yüzden bunu iade etme kararı aldım. Böyle de çıkartıyorum. Böyle de koyuyorum. Böyle de iadeye yolluyorum bunu bugün. Bu arada iade hakkında şöyle bir bilgi vereyim sizlere. İadeyi böyle fazla yapmaya devam ederseniz veyahut böyle hani biraz göze batarsanız bu konuda size verdikleri kampanyalar, kredi iadesi kampanyaları, kredi fırsatı kampanyaları azalabiliyor. Yani bunu kendim de gördüğüm zaman içinde arkadaşlarımda da duydum. Haberiniz olsun. Yani bunun hakkında zaten video gelecek bu arada. Temu'da yapmanız gereken 5 şey, yapmamanız gereken 5 şey olarak. Çünkü Temu'yu böyle bir yarım yıldır falan kullandığım için sizlere de tavsiye vermek ve sizlere de bu konuda hani yardımcı olmak biraz görev biliyorum açıkçası. Onun için izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi videonun bir diğer kısmına geçelim. Kablolar. Temu ve kablolar. Ve ikinci konumuza geçiyoruz. İkinci konumuz kablolar. Yani ben genel olarak kablo ihtiyacım olduğundan dolayı çok kablo aldım Temu'dan ve sizlere kablolar konusunda birkaç tane tavsiye vermek istiyorum. Aldığım kabloları göstereyim ben size. Bu. Zaten bunu geçen videodan gördünüz. Harika bir şey. Yani ya bunun yani ya 60 liraya bunu aldığıma ben hala şaşırıyorum bu kadar şey olması için de beni çok mutlu ediyor. Ve işte diğer klavyelerin falan yanından gelen bu kablolar. Yani bunlar genel olarak yani çöp diyebiliriz bunlara. Şarj etmek için kullanılıyor genel olarak.
Şimdi ben daha önceden de bahsettiğim üzere VR kullandığım için VR'da data transferi yapıyorsunuz bazen bazı durumlarda. Genel olarak biraz daha uzaktan, biraz daha yüksekten ayakta oynuyorken falan charge etmeniz gerekiyor. Bunlar da buna bir çözüm oluyorlar. Bu kablo 3 metre ve yani söylediği üzerine 60 mıydı 100 müydü ne 100 watt falan vereceğini söylüyor ama 18 watt bile vermiyor. Böyle hani kötü bir durumda kaldım açıkçası bu kabloyla. Şöyle bayağı ucuz bu arada, 100 liraya 110 liraya 3 metre kablo aslında. Şu kısım dönüyor cihaza direkt girmesi için. Telefonda da güzel oluyor oyun oynarken falan. Diğer tarafı da Type-C adaptöre göre. Bu kablo ise bir tarafı da Type A yani normal USB, diğer tarafı yine Type-C ve bu kablonun özel bir olayı var. Dijital göstergesi var. Hatta bunu daha sonra gösterebilirim ama yani bakarız. Bu kablonun kalite hissiyatı çok kötü. Yani inanın çok kötü yani. Hani şu nasıl daha güzel gösterir? Burada belki daha güzel gösterir. Abi yani şu örgü falan gibi gözüküyor ama şunu bir elinize alsanız yani bunun kalitesi inanılmaz. Buradan da güzel gözüküyordur diye tahmin ediyorum. Yani şunun verdiği kalite hissiyatı çok güzel. Ama işte ben burada bir kandırıldım diyebilirim. Çünkü açıklamaya yazmamışlar kaç watt olduğunu. Onun haricinde videonun içinde de çok gözükmüyor. Bir yerde dijital gösterge var, tamam mı? Bak şuradaki dijital göstergenin üzerinde 100 watt yazıyor. Ya ben de diyorum ki bu 100 watt o zaman. Hayır, o dijital göstergeyi göstermek için falan filan hani böyle hani öyle saçma salak bir şey yapmışlar. Ben de bunu 100 watt diye aldım. 18 watt çıktı. Ki 18 watt da benim işime açıkçası çok da yaramıyordu. Yine de ben bunları tutuyorum yani arada sırada ihtiyaç oluyor. Gidiyorum mesela geçen gün annemin kablosu bozuldu. Apple'dan bir daha sipariş verdik. Sipariş verdiğimiz sırada da gittik ne yaptık? Yani çok da sağlıklı bir yöntem değildir belki de. Yani bu aslında değişebiliyor. Şu şekilde kullandı ya da buna taktı. Şu şekilde kullandı. Yanımda bir micro USB kablo kalmıyor. Çünkü micro USB artık pek kullanılmayan bir özellik. Pek kullanılmayan bir uç. Ben de gidiyorum abi. Yani elimdeki kablolardan birisini micro USB'ye dönüştürüyorum. Ya ben bu üründen yine bahsediyorum ama ne yapayım yani, ben bu ürünü çok seviyorum. İçinde kablosu da çıkıyor bu arada. İlla kabloyu bulmak zorunda değilsiniz. Uzun bir kablo istiyorsanız kullanabiliyorsunuz. Her neyse ben bunların linkini bırakacağım. Kablolar genel açıdan bu şekilde. Yani bunun verdiği değer gerçek olsaydı ve kablo kalitesine baktığınızda mükemmel bir ürün. 2 metreydi diye hatırlıyorum bu. Bu ise 3 metre. Yani benim işimi bazı açılardan görüyorlar ama direkt olarak istediğim ürün değildi. Bu konuda ne yapabilirsiniz? Sizlere şunu söyleyeyim. Teknik özellikler kısmı var. Yorumların biraz daha altına inince özellikler diyor. Oraya tıklayın. Orada verdiği değerleri baz alın. Veyahut yorumlara çıkın yukarıda. Yorumları biraz yüksek değerlendirmeleri ve yorumları özellikle satın almaları ve yorumları yüksek ürünlere bakın. Orada bakın hani ya bahsediyorlar zaten, testlerini de yapıyorlar. Ben burada şu kadar watt görüyorum diyor. Ben burada 90 watt görüyorum diyecek belki de. Evet, gerçekten de böyle bir özellik varmış diyerekten alacaksınız.
Fiyat karşılaştırma yapın. Yani ben bunların zaten videosunu çekeceğim ama şu anlık sizlere uyarmak amacıyla söylüyorum. Benim Temu'yla ilgili kablo, klavye <laughs> durumlarım bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İlginizi çeken konular, merak ettiğiniz şeyler varsa sorun ki zaten ben birçok konuda video yapacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.